Heyecanlı bekleyiş sürüyor. İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin televizyon stüdyolarından herkese merhaba. Tim TV'de çok özel bir programda sizlerleyiz. Ve bu özel yayında hem sizi selamlamanın hem de stüdyomuzdaki birbirinden kıymetli öğrencilerimizi selamlamanın hem de çok değerli bir ismi ağırlamanın heyecanını yaşıyoruz. Elimde çok özel bir kitap var. Emine Kazan tarafından hazırlanmış olan Eski Türkler ve Osmanlı'da Halkla İlişkiler. Bugün bu konuyu konuşacağız ve öncelikle sizlere, sonrasında değerli öğrencilerimize hoş geldiniz diyorum ve konuğumuza dönüyoruz. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, öncelikle sizden kısaca hem kendinizi hem kitabı dinleyeceğiz. Sonrasında soruları varsa eğer sevgili öğrencilerimize döneceğiz. Ben en çok şunu merak ediyorum. Bu tarz biraz niş diyebileceğimiz çalışmalarda sizi tarihe ne yönlendirdi?
Buyurun. Aslında benim üniversiteden mezun olduğumda Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü lisansım Osmanlı'nın 600.
Hı hı.
yıl dönümü kutlanıyordu.
Hı hı.
Ve merakımı uyandıran şey de bir devlet 600 yıl boyunca nasıl ayakta kalmıştı?
Hı hı.
Bu soruyu kendime sormuştum ve bitirme tezi olarak da Osmanlı'da halkla ilişkileri alıp incelemek istemiştim ve o tezle mezun oldum.
Evet.
Osmanlı'yı incelediğimde de zaten onun arkasında işte Osmanlı Devleti'nin yapısının daha öncelere dayandığını, Selçuklulara, Büyük Selçuklulara, Anadolu Selçuklularına ve eski Türklere dayandığını gördüm ve araştırma daha da derinleşti ve hala derinleşmeye devam ediyor.
Hı hı. Evet. Şimdi tarihle ilgili hem üniversitede hem de bazen lise düzeyinde öğrencilerin sorduğu temel bir soru var. Hocam bize ne? Yani dün dün de kalmadı mı? Niye hala tarih okuyoruz gibi. Aslında tarih bize dün neler yaşandığını anlamamıza ve buna göre yarına yönelik adımlarımıza, değil mi hocam?
Hı hı.
Karar vermemize sebebiyet veriyor. Halkla ilişkiler çok önemli bir konu. Günümüzde özellikle dijital medya çağında halkla ilişkileri artık çok ciddi bir noktada hem üniversitelerde hem her düzeyde tartışıyoruz, konuşuyoruz. O yüzden halkla ilişkilerin dününü anlamak adına çok kıymetli bir eser olduğunu düşünüyorum. İstanbul Ticaret Odası yine bu konuda çok kıymetli çalışmaları olan bir kuruluş olduğu için İstanbul Ticaret Odası'nın üniversitesi çatısı altında böyle bir eğitimin, böyle bir etkinliğin son derece değerli olduğunu düşünüyorum. Tekrardan ayağınıza sağlık diyelim. Bu vesileyle halk ilişkilerinin şöyle bir dününe doğru yola çıkalım.
Teşekkür ederim. Şimdi aslında halkla ilişkilerin dününe baktığımız zaman insanların, yönetenlerin ve yönetilenlerin ortaya çıkması, üretimin ve tüketimin ortaya çıkmasıyla başlayan bir iletişim süreci halkla ilişkiler.
Hı hı. Hı hı.
Yöneticiler her zaman arkalarında halkın desteğini almak, Yönetim, halkın desteğini almak, iktidarlarını güçlendirmek, kendi devletlerini daha güçlü hale getirmek ve diğer devletlerle iletişimlerini güçlendirmek için halkla ilişkileri her zaman kullanmışlar.
Hı hı. Evet.
Ve milattan önce başlayan süreçle başlayıp hala günümüzde de devam eden bir iletişim süreci olmuş. Yine üreticiler ve tüketicilerin üretim sektörünün başlaması, insanların yerleşik hayata geçmesiyle birlikte üretim başlıyor.
Hı hı.
Eldeki fazla ürünlerin satışı için ticaret, ticarette yine karşımıza halkla ilişkiler çıkıyor. Peki halkla ilişkilerin bu sürecinde iletişimin güçlü kurulması, karşısındaki insanların ikna edilmesi, standartların belirlenmesi gerekiyor. İlk dönemde çok basit olsa da yine de amaç aynı.
Hı hı. Kurumsallaşma gerekiyor, değil mi?
Evet, yine de amaç aynı.
Evet.
Verilen mesajı hedef kitlelere aktarmak ve onları bilgilendirmek, yönlendirmek.
Hı hı. Hı hı. Evet. Aslında kitle kavramı çok önemli bir hale geliyor. Bu dün de öyleydi, bugün de öyle. Çünkü siz bir kişiye mesaj ulaştırabilirsiniz ama bu 1000 kişi olduğu zaman konu değişiyor. Yani hiçbir zaman devletlerde, şirketlerde bir kitleyi karşılarına almak istemezler ve o kitleye doğru olan mesajın son derece önemli olduğunun bilincindedirler.
Evet,
O yüzden bu dün de böyleydi.
evet.
Peki orada nasıl bir formül, nasıl yöntemler geliştirildi halkla ilişkilerin kurumsallaşması adına?
Halkla ilişkilerin kurumsallaşması aslında 1900'lü yıllara denk geliyor ve Amerika'ya endeksleniyor. Amerika Birleşik Devletleri tarafından kurumsallaştığı söyleniyor.
Hı hı.
Evet, kabul edilen şey bu ama tarihe baktığımızda bizim coğrafyamızda, yani biraz önce de söylediğim gibi 600 yıl ayakta kalmış ve çok geniş bir coğrafyada hüküm sürmüş olan Osmanlı nasıl ki insanları güven içerisinde ve kendine güvenerek, onları koruyarak, belli bir sisteme oturtarak nasıl yapmış sorusuna cevap ararken çok eskilere, milattan önceki dönemlere, eski Türklere gidiyoruz ve temeli oradan alıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İlk karşımıza çıkan devlet Büyük Hun Devleti ve onlarda da yine yüz yüze iletişimin olduğu çok fazla kurultaylar göz önüne çıkıyor.
Evet. Hı hı.
Bütün kararlar halkla beraber alınıyor. Hatta Kağan'ın bile yerinin garantileşmesi, halkın onayına dayalı. Eğer istemezlerse ve Kağan'ın yaptığı icraatlar beğenilmezse onu değiştirme hakkına sahipler.
Hı hı. Çünkü şehirler küçük, değil mi?
Aslında şimdi şöyle bir şey var. Orada göçebe bir toplum hayatı var. Göçebe bir toplum hayatı olunca belirli dönemlerde kurultayların toplanması daha ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Çünkü iletişimi o şekilde sağlamak gerekiyor.
Hmm.
Ama yerleşik hayata geçtiğinizde insanlara ulaşmak, yüz yüze iletişimi sağlamak çok daha kolay oluyor.
Hı hı. Peki bugün mesela referandumlar, tarihine baktığımızda referandumlar nerelere dayanıyor? Yani bu polisler denen o şehir devletleri oralara kadar gittiğini.
Onlar daha çok Yunan devletlerinde olan, eski Yunan devletlerinde olan ve Ege'de olan polisler, şehir devletleri.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O çok farklı bir şey aslında. Yani Anadolu'daki halkla ilişkileri incelediğimizde o daha çok gün yüzüne çıkıyor.
Hı hı. Hmm.
Orada daha çok şehir merkezlerinde oluşturulan gazetelerle iletişim sağlanmış oluyor.
Evet. Hı hı.
Diğer polislerle arasında, yani diğer şehir devletleriyle arasında da iletişim yine aynı şekilde sağlanıyor ve yine Yunan devletlerinde bir birlik var.
Hı hı.
Ege Birliği kuruluyor yine bu şekilde.
Hı hı.
Yani Anadolu coğrafyasında.
Evet. Bize mal ve ürünlerin satılması konusunda milattan öncelerde hep şu söylendi. Yani bir ticaret yolu var. O yol üzerinde işte hanlar, kervansaraylar, oralarda tanıtımları yapılıyor bu ürünlerin ve gittikleri yeni coğrafyalardaki pazar meydanlarında ürünler ilk defa halka ulaşıyor, tanıtılıyor şeklinde söylendi.
Hı hı.
Öyle midir?
Şimdi milattan önceki dönemlerde bizim de coğrafyamız üzerinde bulunan İpek Yolu ve Baharat Yolu özellikle Selçuklular döneminde kervansarayların yaygınlaşmasıyla birlikte ticarette büyük bir şekilde artış gösteriyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada Büyük Selçuklular olsun, Anadolu Selçukluları olsun ticareti çok fazla destekliyorlar.
Hı hı.
Özellikle deniz ticaretinde karşımıza ilk defa sigorta sistemi çıkıyor. Yani devletin eğer benim denizlerim içerisinde malınız zarar görürse ben bunu karşılayacağım garantisi vererek ticareti arttırıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı.
Ve sigorta ilk olarak bizim Türk tarihinde karşımıza Anadolu Selçukluları döneminde çıkıyor.
Evet.
Kervansaraylar çok önemli. Bunlar burada konaklamanın dışında kervanların karşılaşma alanları var ve burada birbirleriyle hem ticari anlaşmalar, bugün B2B dediğimiz şeyler aslında kervansaraylarda yapılıyor.
Evet. Peki devlet görevlileri nezdinde baktığımızda, yani devlet görevlileriyle halkın arasındaki o zincir halkla ilişkiler bağlamında nasıl kuruluyor?
Şimdi öyle bir şey ki zaten ön Türklerde, yani Orta Asya'da eski Türklerde iletişim direkt Kağan'la halk arasında Kurultaylarda sağlanmış oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Orada problem yok.
Hı hı.
İletişim yüz yüze gerçekleşiyor.
Hı hı.
Ama İslamiyet öncesi Türk devletleri ve İslamiyet sonrası Türk devletlerine baktığımızda özellikle Karahanlılar'da has haciplik denen bir kurum var ve bu kurumda yöneticiden ve vezirden, yani sultandan ve vezirden sonra gelen çok önemli bir kurum.
Hı hı. Hı hı.
Bu kurumun görevi de halkla yönetim arasındaki iletişimi sağlamak.
Hı hı. Evet. Peki Osmanlı'daki devlet, yani merkez ve taşra teşkilatı var. Çünkü bu kadar üç kıtaya yayılmış bir devleti yönetebilmek elbette kolay değil.
Hı hı.
Oradaki o hiyerarşi içerisinde halk ilişkiler bağlamında nasıl bir teşkilat yapısı görüyoruz?
Evet. Osmanlı'ya geldiğimizde evet, Merkez Teşkilatı ve Taşra Teşkilatı var. Taşra Teşkilatları da ayrıyeten eyaletlere, sancak beyliklerine ayrılmış, sancaklara ayrılmış ve her sancağın da kendine ait bir divanı var.
Hı hı. Hı hı.
Orada sadece mahkeme kararları değil, halkın şikayetleri de dinleniyor.
Hmm.
Özellikle eyaletler içerisinde en önemli olan eyaletler de şehzadelerin sancağa çıkma dediğimiz olay, oraya sancağa çıkmada onların bulunduğu eyalet çok önem kazanıyor.
Evet.
Özellikle Manisa, bunu tarihte çok iyi biliyoruz.
Hı hı.
Manisa önem kazanıyor çünkü şehzade divanları da yine sanki hükümdarın verdiği kararmış gibi işlem görüyor.
Evet.
Ama bunlar merkeze bildirilmeden tabii ki bir sonuca bağlanmıyor, yürürlüğe girmiyor ama halk için çok önemli bu. Çünkü geleceğin hükümdarına şikayetlerini bildirmiş ve daha kolay çözüm elde etmiş oluyorlar.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Çok kıymetli katkılar sundunuz. Şimdi bazı kurumlara değinmek gerekiyor. Ahilik onlardan birisi.
Evet.
Geçtiğimiz haftalarda da ahilik haftası olarak kutladık. Ahi geleneği olarak sıkça söyleriz. Nedir ahilik? Ahilik geleneği biraz anlatır mısınız?
Şimdi tarihi açıdan baktığımız zaman Anadolu Selçukluları, daha doğrusu Büyük Selçuklular Anadolu'ya girmeye başladıklarında buraya gelen öncülerdir.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü Anadolu'da daha henüz Türkler gelmemişlerdir ve geldikleri zaman da geçimlerini sağlamaları gereken bir sanat dalıyla ya da işte tarım, yani bir zanaatla uğraşmaları gerekiyor.
Hı hı. Zanaatla, evet. Evet.
Evet, bunun için de öncü olarak ahilik teşkilatı kurulmuş ve standartlar belirlenmiş. Sadece Müslüman olan halk katılabiliyordu buna.
Hı
Bir aslında meslek odası.
Evet, gibi.
Evet, yani bugünkü meslek odasının ilk şekli birazcık daha yapısı farklı olarak.
Esnaflığın da ilk hali diyebilir miyiz?
Aynen öyle, esnaflık yani zanaatkarlık olarak değinmek gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü üretim çok fazla var yani ve özel üretim var dönemin getirdiği şeyden dolayı, dönemin şartlarından dolayı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Ahilik geleneği içerisinde de belli kodlar var. Mesela bugün esnaflıkta da hani müşteri geldiği zaman güler yüzle karşılamalısın, çay ikram etmelisin gibi böyle küçük hani esnaf adama bunlar yakışır gibi bazı davranış kodları var toplumda. Bunların da aslında bu ahilik kökeninden geldiğini biliyoruz, öyle değil mi?
Evet. Orada ahilikte daha çok çıraklık, yani çıraklıktan yetişen ve ustalığa doğru giden bir yol var.
Evet. Çok güzel, evet.
Ve burada da müşteriye, daha doğrusu tüketiciye nasıl davranılması gerektiği, işte onlarda bir ürün grubu sunulduğu zaman özel etiketler var.
Hı hı.
Çünkü herkesin ürettiği ürün ortada ve onun arkasında durması gerekiyor.
Hmm. Evet.
Eğer ki durmazsa ne olur? Bunun bir cezası var. Bunu ahilik teşkilatı belirliyor.
Hı hı.
Esnaf zor durumda kaldığı zaman ahilik teşkilatı ona destek oluyor ya da herhangi bir şekilde bir ceza verilmesi gerekiyorsa, bir tüketici şikayeti varsa bir yaptırımla karşılaşacağını bildiği için daha dikkatli davranmaları gerekiyor.
Evet. Evet. Ahilik teşkilatı dışında Osmanlı'daki halkla ilişkilere baktığımız zaman vakıflar da yine çok önemli.
Evet, çok önemli.
Kitabınızda gerçekten çok kıymetli bir şekilde bu kurumlara yer vermişsiniz. Vakıflar şimdi pek çok şeyin, padişahın ya da işte ailesinin bir vakfının olduğunu ve mal varlığını o vakıf üzerinden hem ihtiyaç sahiplerine hem de toplumun genel yararına sunduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Vakıfların halkla ilişkiler bağlamında kurum olarak yeri nedir?
Şimdi vakıflar aslında bayındırlık hizmetleri yerine getirildiği bir kurum olarak çıkar karşımıza ama kuruluş amacı tabii ki bu değildir.
Hı hı. Hı hı.
Bir hayırseverliktir. Bugün nasıl günümüzle kıyaslamamız gerekirse kurumlar nasıl kurumsal sosyal sorumluluklarını yerine getirip topluma fayda sağlamak ya da bazı şeylerin sürdürülebilirliğini sağlamak istiyorlarsa o dönemde de vakıflar bunu yerine getiriyor.
Hı hı. Evet.
Evet, sultanlar olsun, padişahlar olsun kendi vakıflarını kuruyorlar ama birçok insan birçok açıdan vakıf kuruyor hayırseverlik olsun diye ama padişahlar bunu ve valide sultanlar öncülük etmek ve örnek olmak için yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Vakıfın esas önemli şeyi hem topluma fayda sağlaması, onların ihtiyaçlarını karşılaması hem de diğer yönüyle bunun devamlılığının olması gerekiyor. Yani devamlılık nasıl sağlanıyor?
Hı hı.
Örneğin bir aşevi kuruyorsa o aşevinin gıda olsun, personel giderleri olsun bunlar için de gelir getirecek olan malları da yanında bırakması gerekiyor.
Hı hı.
İşte bir dükkandır ya da bir evdir kirasıyla buranın gelirini sağlayarak sürdürülebilirliğini de devam ettiriyorlar yıllarca.
Hı hı. Hı hı. Yani yapılan bir hayrın tek seferli olması değil de sürdürülebilirliğinin sağlanması için, hatta vakfı kuranın da vefatından sonra da o hayrın sürebilmesi için hala İstanbul'da 250-300 yıldır her gün ihtiyaç sahiplerine sıcak yemek çıkaran, aşevi olan vakıflar var ve işte bu gelenek oralara kadar uzanıyor gerçekten.
Evet. Hı hı. Hatta kuşlar için bile konaklama esnasında onlar için bile vakıflar kurulmuş Osmanlı'da.
Var. Evet. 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 Sadaka taşlarından mesela söz edildi. Burada sadaka taşını bilen var mı? Sadaka taşlarını mesela yok. Yine o da vakıf kültürüne dayanan bir gelenek değil mi hocam?
Evet. Hı hı. Ve o dönemde Osmanlı döneminde sadaka taşlarından hiç sadaka alınmadığı da biliniyor.
Evet.
<laughs> Evet.
Sadaka taşlarını anlatırsanız, çünkü karşımızda Z kuşağı var hocam. O yüzden.
Önceden hayırların yapılması ve bunların gün yüzüne çıkartılması çok doğru görülmüyordu. Ne ihtiyaç sahipleri ne de bu hayırları yapan kişilerin bilinmesi çok istenmiyordu.
Hmm.
Bunun için de belirli meydanlarda sadaka taşları vardı ki oraya sadaka bırakılır. İhtiyacı olan insanlar da buradan kimseye görünmeden ihtiyacı olduğu kadar bir meblağı alırlardı. Bir dönem Osmanlı'da sadaka taşlarına bırakılmış olan paraların alınmadığı biliniyor.
Evet. Yani şu an herhangi bir sokak köşesindeki taşın üzerine biraz para koysanız, gelen ihtiyacım kadarını alayım da bana bu kadar yeter der mi? Ya o da bugünün ayrı bir tartışma konusu olabilir. Kanunnameler de yine halk ilişkiler çerçevesi içerisinde önemli.
Hı hı. Kanunname neden önemli? Hem yönetimlerde insanların kanunları bilmesi ve bunların bir yaptırımla karşılaşmamak için kanunlarını bilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ve Osmanlı'da her şey için bir kanunname çıkartılmış. İşte bunlar beratlarla, fermanlarla belirlenmiş ve insanlara bunlar duyurulmuş. Osmanlı döneminde tabii ki yüz yüze iletişimle bunlar duyuruluyor. Taşra teşkilatlarına bildiriliyor. Onlar da halka bir şekilde bunları duyuruyor.
Hı hı.
Yani
Aslında çerçeve çizmiş oluyor kanunnameler. Kuralları açıklamış oluyor, öyle değil mi?
evet, yani yapılan bir yeni bir kanunda özellikle Kanuni Sultan Süleyman'ın zaten isminin Kanuni olmasının nedeni yapılmış olan bütün kanunların bir araya getirilmesi.
Hı hı.
Fatih Sultan Mehmet döneminde yine aynı kanunnameler yapılmış, yazılı hale getirilmiş ve bunların çoğaltılarak bütün taşra teşkilatına dağılması Kanuni Sultan Süleyman dönemine denk gelir, her ne kadar İkinci Mehmet toparlamış olsa da kanunname ile.
Hı hı. Evet.
Halkın bunları bilmesi ve bir yaptırımla karşılaşmaması için bunların bilinmesi gerekiyordu.
Hı hı. Günümüzdeki şeye benziyor biraz da yönetmeliklere. Mesela yakın bir zamanda sosyal medyada özellikle sağlık alanında nasıl reklam verilmeli bununla ilgili bir yönetmelik yayınlandı. Yani reklam yönetmeliği. Siz o yönetmelikteki kuralları okumadan bir halkla ilişkiler faaliyeti yürütmeye çalışırsanız ciddi cezalarla karşılaşabiliyorsunuz.
Evet, bir yaptırımla karşılaşma.
O yüzden aslında vatandaşın buradaki devletin koyduğu kuralları bilmesi açısından kanunnamelerin de dün çok büyük önem arz ettiğini görüyoruz.
Evet, bir de çok uluslu bir devlet olunca bunlar daha çok ön plana çıkıyor Osmanlı'da.
Hı hı. Evet ve bu kadar büyük bir devleti siz kurallar koymadan, sınırlarını bu kadar belirlemeden kurumsallaşamazdı yoksa.
Doğru.
Evet.
İletişim çok güçlü olmasaydı, yani o iletişim ağı çok iyi sağlanmasaydı, özellikle divanlarla çok iyi sağlanmamış olsaydı, Osmanlı'da 600 yıl hüküm sürmesi çok da mümkün olmayacaktı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Peki bu kitap yani yazım süreci boyunca bana şunu öğretti. Gerçekten yani şu konuda ben çok etkilendim dediğiniz o araştırma sürecinizde neler hissettiniz? Bu kitap size neler hissettiriyor?
Aslında çok şey var. Yani bu kitap bana ne hissettiriyor? Biz kitaba Mustafa Kemal Atatürk'ün işte bir Türk Tarih Kurumu kurulurken söylediği bir sözle yola çıktık aslında.
Hı hı.
Büyük devlet kuran ecdatlarımızın neler yapabildiğini gördüğünde gençlerimiz daha iyi şeyler yapabilmek için kendinde bir kuvvet bulacaktır. Diğer bir yönden de geçmiş ve gelecek suyun suya benzediği kadar benzer. Yani geçmişi bilmek, atalarımız neler yapmış, onları bilmek bizde daha çok şey olacak, güç verecek diye düşündüm. Bu kitap bende neler hissettiriyor? Bende çok şey hissettiriyor. İşte aslında 1900'lü yıllarda bir tanımlamayla, bir sistemleşmeyle ortaya çıkmış olan bir halkla ilişkilerin aslında milattan önce Yani günümüzden 1414 bin yıl önce ortaya çıkmış olduğunu ve adı konulmamış olsa bile o iletişimin halkla ilişkiler olduğunu görmek ve bunu anlatmak, ya anlatabilmeye çalışmak daha doğrusu.
Estağfurullah. Evet.
Yani bende bu şey oluyor, heyecan uyandırıyor.
Hı hı.
İstiyorum ki bilinsin bunlar, öğrenilsin.
Hı hı. Hı hı.
Şimdiki yeni nesil çok çok daha şanslı.
Hı hı.
Araştırma şansları çok fazla. İnternetin hayatımıza girmesiyle beraber iletişim tamamıyla değişti.
Hı hı.
Her şey globalleşti. Bilgiye ulaşmamız çok daha kolaylaştı.
Hı hı. Kolaylaştı. Evet.
Ama tabii ki yanlış bilgiye de ulaşabiliyoruz. O da ayrı bir konu. Onları çok iyi inceleyip doğru bilgileri çok iyi sentezlemek ve bunları kullanmak çok çok önemli.
Hı hı. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Soru varsa sevgili öğrencilerimiz var. Aynı zamanda YouTube'da canlı yayındayız. Tekrardan bizi izleyenlere selam ediyoruz. Ve bu yayın boyunca da sevgili öğrencilerimiz de stüdyomuzda bize eşlik etmişlerdi. Onlardan da soru varsa alabiliriz kitaba dair. Sonra toparlayacağız.
Şöyle ben bir şey sorabilirim.
Buyurun.
Mesela Osmanlı'daki halkla ilişkiler faaliyetleri,
Bir saniye, mikrofon yok sanırım değil mi Alper Hocam? Buyurun, evet, dinliyoruz.
Osmanlı'daki halkla ilişkiler faaliyetleriyle günümüzün halkla ilişkiler faaliyetlerini kıyasladığınızdaki süreç inovasyonu nasıl değerlendiriyorsunuz merak ettim.
Osmanlı'daki halkla ilişkilerde herhalde daha çabuk ulaşılıyordu. Gerçi şimdi de internetin hayatımıza girmesiyle daha çabuk ulaşılıyor ama o zaman sanırım insanlar daha çok haklarını arıyorlardı. Şimdi bir şeylik var. Hani o hak arama şeyi yok. Şikayetlerimizi çok fazla kendi aramızda dile getiriyoruz. Hani bir yazma, uğraşma, iletişim sağlamaya çalışma gibi bir şey yok. Öyle bir durum görünüyor. Yani benim sadece bu benim kendi görüşüm. Rica ederim.
Evet, sanırım başka soru yok. O halde toparlıyoruz. Son olarak imza törenimiz olacak.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili öğrencilerimize imzalı bir şekilde kitabınızı armağan edeceğiz. Emeği geçen tüm hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz bu güzel düşünceleri için. Son olarak eklemek istediğiniz varsa alabiliriz.
Ben İletişim Fakültesi öğrencilerine şunu söylemek istiyorum. Her şeye keşfetmek için bakmak gerekiyor. Hani merakın üst noktaya gelmesi gerekiyor. Her şeyi merak etmek gerekiyor. Her şeyi kontrol etmek gerekiyor. Artık iletişimcilere de söylememiz gereken bir şey var.
Hı hı.
Gündem çok hızlı değişiyor ve bunun içinde sürekli o gündemi takip etmek ve her şeyin içinde olmak gerekiyor. Hayat hızlı, biraz hızlanmak gerekiyor.
Evet.
Bizde ne yazık ki insanın başına ne gelirse meraktan gelir gibi böyle sözlerle maalesef ki gençlerimizin o merak duygusunu köreltiyorlar ama çok kıymetli bir noktaya değindiniz. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan, ağzınıza, gönlünüze, yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Evet, Tim TV'de canlı yayındayız. Yayınımızı burada noktalıyoruz. Biz bir süre daha programımıza devam edeceğiz stüdyoda. Sevgili izleyicilerimiz, çok teşekkür ediyoruz sizlere de. Eski Türkler ve Osmanlı'da Halkla İlişkiler, Emine Kazan'ın Yakamoz Yayınlarından yayımlandı. Bu kitabı temin edebilir ve sizler de halkla ilişkilerin dününe dair çok kapsamlı değerli bilgiler edinebilirsiniz. Böylelikle yayınımızın sonuna geliyoruz. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.